Elimde gördüğünüz siyah ve beyaz toplar eşit değildir. Sizce hangisi daha büyüktür? Siyah diyenler el kaldırabilir mi? Şimdi de beyaz diyenler. Çok iyi. Peki topları ilk gördüğünüzde ilk izleniminiz neydi? Eşitlik değil mi? Çünkü eşit gözüküyorlar ve eşit gözükmelerinin sebebi gerçekten de eşit olmaları. Düşünün ki bir çocuksunuz ve size siyah topun beyaz toptan büyük olduğunu öğretiyorlar. Eğer yeteri kadar bunu kendinize tekrar ederseniz kendinizi bunu ikna edebilirsiniz. Eğer bir yalan yeteri kadar tekrarlanırsa bu yalan hayatınızın bir parçası olmaya başlar. Eğer bir yalan yeteri kadar çok insana öğretilirse o zaman bu kültürün bir parçası olmaya başlar. O kültür bu yanlış bilgiyi yeni nesile aktarırsa o zaman bu yalan gelenek haline alır. Hatırlamamız gereken şu ki bir geleneğe sahip olmamız o geleneğin ahlaki açıdan kabul edilebilir olduğu anlamına gelmez.